Şimdi
Doğum günü vlog. Vlog doğum günü.
Çok güzel bir hediye aldım sana. Bak çevir onu. Bu pazardan aldım hediyeydi.
Aa!
Çevir. Ağlama geri zekalı. Salak salak ses çıkarma amına.
Aa!
İnsan içindeyiz ama ya. Şimdi diğer hediyeme geçiyoruz. Bakalım senin olacak muhtemelen. Diğer hediyem de benim kullanılmış bir tane sivitim. Bunu çöpe atacaktım. Şaka. Kapat gözlerini. Bekle, açma.
Açayım mı? Açayım mı?
Açma amına koyayım. <laughs> Sakin ol.
Açacağım. Dayanamıyorum.
Açma.
Babam mı?
Baban ya.
Vallahi açayım o zaman. Ayıp olmasın. Sen mi açtın?
Hı hı.
Açayım mı gözlerimi?
Nasıl yanlış oldu, aç gözlerini.
Açayım mı?
Aç ama.
Açayım mı?
Aç.
Tamam. Tut.
Kanka vallahi aklıma başka bir şey gelmedi.
Çok güzel.
<laughs> Kanka senin gıdında bir şey var ama.
<laughs>
Nasıl kanka? Aç böyle göster. Giy üstüne bir tane. <laughs> Nasıl? Oğlum göstersene amına koyayım. Mısın?
Kanka tamam eyvah.
Elim ayağım.
Bir de kulaklarım duymuyor.
Biri kapının orada, biri kapının orada, biri kadının orada kapıyı da.
Bir kadın.
Tamam al bunu.
Kanka çok beğendim.
Hediyelerimi yorumla. Ya yine biz burada sarılıyoruz.
Allah.
Bak kadın erkek var.
<laughs> Ruj da senin cekete geçmiş olabilir. <laughs> Geçmiş.
Ne o? Tövbe estağfurullah. Şu kızlara diyorum ki cekete rujunuzu bırakmayın abi.
Fondöteni de bırak.
Fondöten senin zaten boğazlara kalmış ama. Öyle yani kanka.
Güneş kremidir ya.
Bu da benim motorum.
O da mı benim?
Yok. <laughs> Daha bu kadar değil kanka. Nasıl?
Çok güzel.
Onu vermekle vermemek arasında çok kaldım. Çünkü çok güzel ve ben kullanmak istiyorum. <laughs> Onu her an senden çalabilirim. <laughs> Geri alabilirim ama. Tut.
Bunu buraya takacağım.
Tak.
Bir şey yap. Evet arkadaşlar, bana dedi ki sigara alacağım.
Memnun oldum, ismim Leyla.
Hayır, öyle bir şey demedim.
Bugün biraz bunalımdaydım.
Ve bundan alıp gelmiş. Sigara da... Aldığın sigara nerede?
Cebimde.
Ha, okey. Kime sıkmayı planlıyorsun?
Liste çok kalabalık.
Ay.
Ananı sikeyim, ben yapmadım vallahi, kendi kendine oldu.
Yapma bak. Eren, çok korkutuyorsun.
Tamam.
Behzat Ç'ye mi başladın? Yapma ya, yapma, çok korkuyorum. Allah çarpsın ki çok korkuyorum.
Oğlum bir şey fırlatmıyor bu ya.
Kanka az önce fırlattı. Hani en baştan mı aldı? <laughs> Sona denk geldim.
Senelerce kroksuz yaşamışım diyor, görüyor musun? Terliği yokmuş yani.
Ulan. Al işte, sana dedim ben, sana aldın.
Bilmişim. Adı meşgalim bilinmekte. Şimdi yani tam şuramda. Kirli sakalıyla bir siyah gezinmekte. Başım belada. Adamın biri vurmuş sokakta. Cebinde adresim bulunmuş. Başım belada. Tabancamı tutmuşum herada. Nereden baksam. Kanka komik olmadı ya. Sakın bunu koyma, tamam mı?
Koyacağım. Çektim. Herhalde. Evet, bugün çok güzelim. Ne yapıyorsun?
Bir şey yapmıyorum. Seni çekiyorum.
Emin misin? Çok havalı.
Hala sıfır kokusu üstünde amına.
Vallahi. Çünkü kullanılmadı.
Koy bizi yan yana.
Çok benziyorsun ya.
Benziyoruz. Ne diyorsun lan sen?
Ne kadar sıkıldım belli oluyor mu? Acıktım amına koyayım.
Adam gibi konuşacaksın. Benim hakkımda bir daha yorum yapma. Ben buraya gelmiyorsam utandığımdan, çekindiğimden gelmiyor değilim. Böyle bir şey çıkmasın diye gelmiyordum. Saygını bozma. S**erim senin belanı. Siktir git.
Pardon, en yakın kuyumcu nerede acaba? Döviz basıyorum.
Bu insanların okulu yok mu ya? Bizim okul Ya bu arada kombinim çok güzel ama gözükmüyor. Onu bir ara göstereceğim. Ay gözlüğüm yamuktu.
Ne?
Gözlüğüm yamukmuş.
Bilmiyorum kanka.
Siktir et.
Tekrar döküyordum amına.
Evet. Kafeste sıkıntı. Kaza.
Ben şimdi gidiyorum. Sen de ki bunu silebilir misiniz?
Hayır ben diyemem. Sen döktün.
Gideceğim tuvalete. Git de kanka, yapacak bir şey yok.
Hayır hayır gitme. Gitme. Hayır yapma yapma. Ben de gelirim. <laughs> Ay pardon. Hayır.
Bok gibi bence. Benim de canım almıyor.
Eren ne almış ki?
Ben seçtim onu ha. Ben seçtim o hediyeyi.
Hayır, o seçmedi.
Al sana özel sigara istiyorum.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Sen ne aldın kanka?
Teşekkür ederim.
Allah Kur'an-ı Kerim çarpsın, en son ben oynadım bu arada. Geldiğinde atıyorum buraya gelirken 2 mi attı? 2'nin 40 katını ödüyor. 80K ödüyor yani. Attığı zarın 40 katını ödüyor.
Tam
Eğer doğalgaz ve telekom alırsan da 120 katını ödüyor olması lazım. Bilmiyorum tam. 80 falan da olabilir.
Emlaktan anlayan erkek.
1,5 milyon.
Aynen 1,5 milyon.
Buçuk bu 6 milyon mu oldu? 1,5.
6 milyon.
<laughs> Bakayım.
Gerizekalı sence amına.
500 1 milyon 500.
30. Şey diyeceğim ya, ben öleyim mi?
Ya sigara kokacak telefonumu.
Aynen.
Ben içmiyorum.
Telekom kayıp.
Ha tamam, buldum. Al.
Gökçe alıp şeye koysana.
Şunu tut. Bunu al. Şunu tut.
Buraya mı bırakayım direkt?
Çık.
Tamam, onu saklayabiliyorsun.
Bu kart satılabilir veya gerekli.
Kodese girdiğinde al oyna.
Depreşti.
Aa Hazel Ordulu.
Orduyu almayayım ya. Hazel orada tutmuş. Al.
Ay estetik yaptırıyorum.
Mersin.
Çakmak.
Allah'ım neyse.
Şaka.
1.700 yapar mıyız?
Ya sen, Eren mi yapıyor onu?
Bankayla pazarlık mı yapmaya çalışıyorum amına?
Eren yapabiliyor mu öyle bir şey?
Hayır.
<laughs> Yapıyorsun. Farklı şekilde ödeyebiliriz. Şaka yaptım.
Tövbe estağfurullah yani.
<laughs> Ya kanka yok o kadar benim param. 2 milyon vereyim parası ver ya.
Kanka ben renk körü müyüm acaba ya?
Giresun.
Ben geçen
Giresun
Giresun.
oyunda buraya 3 tane ev, 2 tane mi ev diktim 14 milyon.
Girmiyorsun.
Doğru. <laughs> Doğru kodese gir. <laughs> Başlangıç noktasından geçme.
2 milyon alma.
Bana emir veriyor.
Kadına emir vereceğim.
Bir de kadına emir ver, kadına emir et. Emir ver ona.
Bu oyunda şike var. Sizin FETÖ'yle yakından bağlantınız var.
Senin FETÖ'yle yakın bir ilişkin var da ne kadar yakın onu.
Ben kazanıyor muyum?
Hayır.
Kazandı hatta da biz oynamaya devam ediyoruz.
Okusana.
Ne oldu ama? Lan ne oldu?
Kimlik sahteciliği yapmış. Almaya çıkıyor.
Aa.
Lan o zaman burada iki tane olduğu için mi?
E niye sen aldın?
Tamam, başka almak isteyen var mı?
Bize niye kimse sormadı?
E sen buraya geldiğinde de almadın
Var.
Var.
o zaman.
Ne?
Ne kadar bu?
Sen orayı almak istiyor muydun?
Ne kadar?
Bana böyle bir şey söylenmedi.
1,5 milyon.
Bilmem ki.
Tamam, almak istiyorsan direkt vereyim şu an.
Ne siktir et ya.
Ver parasını. Var mı?
Ben.
Tamam, kaç veriyorsun?
Kaç veriyorsun sen?
Şu an 600. Ben 600 alıyorum.
700 vereyim.
700, 800.
2 milyon 600 bin değil mi?
900 vereyim. 900 vereceğim.
Aynen. Ben 1 milyon veriyorum.
2 veriyorum.
Ver.
Ay ya <laughs> ağzımdan çıktı.
Tamam, vermiyor musun 2 milyon?
1.500. 1.500.
1.600.
1.700.
1.800.
2 veriyorum.
200.
2.200 mü?
Yok, 200. 2 milyon 100.
2.200.
450 milyon.
Oğlum 2 300.
455.
E 2 milyonu daha demin bırakıyordum, bıraktın mı?
400.
Tamam, 2 400.
Hayır yapma yapma.
Param bitecek ki.
Tamam tamam sen al sen al.
Tamam, 500 alıyorum ben 600'e.
<laughs>
Aldım bir kere, böyle olmaz. Normalde senden söke söke alırdım o parayı da istiyorum burayı, merak etme. Bu arada alsaydın dünyanın en mantıksız pazarlığını sen yapmış olurdun.
Ama Antalyalıyım ya.
Sen alıyor musun şeyi, Elazığ'ı?
Al benim annemin memleketi.
Para tanesini alırsan birisi gelirse kirası 250K. İki tanesini alırsan 500, üç tanesini alırsan 1 milyon, dört tanesini alırsan da 2 milyon kira veriyorlar geldiklerinde. Almıyor musun?
Çişim geldi.
Ben alıyorum.
Ya şimdi gelmesin.
Başka almak isteyen var mı tramvayı?
Çok eğlenceli.
Yok.
Tramvaydan geçiş ücreti alıyoruz mu?
Evet.
Ne kadar?
Bir tanesini alırsan 250. Bir tanesini alırsan 250, iki tanesini alırsan 500, üç tanesini alırsan 1, dört tanesini alırsan 2 milyon. Atmadım. 10 oyna.
Nasıl 10 geri zekalı?
9.
9 pardon.
Betül Hoca arıyor.
İstanbul alıyor musun?
Alıyorum.
O kadar biliriz.
Teşekkür ederim.
Niye o kadar
Kanka o bardağı vermeyecektim.
Gizli video parası
Bitti ya.
<laughs> Sen hayırdır kardeşim, oraya kadar gittin. Kaç attın? 10. 10'un 40 katı ne? 10 kere 40.
11'e geldin kanka. Kanka 11'e geldin.
Katı 4. Ne yapıyoruz?
10'un 40 katı kaç?
Sen bence bana.
400, 400.
10'un 40 bin katı pardon.
40 bin.
Tamam 10 40 bin.
Ay 4 bin.
10'un 40 katı. 10 çarpı 40. 400.
Kanka telefon versenize.
10 çarpı 40 400 kanka.
Lan onun 0 10'a geçiyor işte 400.
Hayır öyle değil, yanlış. 4000 olamaz oğlum kira. Mal mısın lan?
400 zaten.
Bekle.
Galiba işler yapıyor orada.
10 Şu Betül Hoca'yı arasanıza. 400 bin.
Ben bile kokuyorum.
Ben sana niye 75 veriyorum abi?
Daha iyi olurdu.
Ben sana niye 75 veriyorum abi? Ben
100 bin lira ver bana.
Başka türlerde
Ayla sende. Ne? Başka türlü seks ne demek?
Başka türlü.
Ver şunu.
2 2.
Neyi?
Güzel bir şey yaptım
100 bin lira mı?
200 vereyim 100 geri.
Rize. Sen de Rize'ye al ondan.
Hayır. Rize'yi almayın.
O sana sabahtan beri kötülük yapıyor.
Ben Rizeliyim. Ben Rize'yim. Ben Rizeliyim.
Kaç? 2 milyon 600 vereceksin.
Lan sen Antalya'ya gittin demin.
2 milyon 200 vereceksin.
Şu an Rizeliyim. <laughs> İlerleyen zamanlarda.
Demin Antalyalıydım.
Ben İstanbulluyum.
Tamam o zaman hasta oradan brownie yiyemiyorum.
Oynasana.
Ne arıyorsun bana?
Çok sinirleniyorum bazen.
Şaka falan değil, çok ciddiyim. Biraz sonra reklam arasında terk edeceğim programı ve gelmeyeceğim bir daha.
Yeni nesil dolandırılamayacak.
Ne oluyor?
Sakin ol, tamam mı?
Tamam.
Toplum içindeyiz.
Ayağımı yere koymak istedim ve buraya ona koydum.
Kaskımın üzerine koyma. O benim kaskım değil, Eren'inki.
Şaka yaptım.
Evet işte ne kadar
Piyangodan ikramiye kazandım 1 milyon.
Parasını gizli sayıyor.
Babam da böyle yapıyor.
Şöyle 500K artı 4 ev maliyeti.
Boş yapma artık yeter.
1 milyon bıraktım, tamam mı? 1 milyon 500 500. İki tane otel aldım. İki tane oteli koydum buraya. 4 tane evi kaldırıyorum.
İyi olacağız.
Evet.
Şimdi bana 1 milyon ver. Anladın mı? Birçok 60 tane şeyle uğraşırken sinirleniyorum. Sen de.
Sinirlendi şu an.
Oyna da para vereceksin bana.
Bu çocuğa iPhone X'im var, Beats'im var, G533'üm var, G9, iPhone'a bak amına kodum, iPhone 5 kullanıyorsun, fukara orospu çocuğu.
Para vereceksin bana. Konu para olacak. Çirkef oldu.
3-4 attın. Ne anlama geldiğini biliyor musun? Ortam kızını <laughs> falan demiş. 3-4 attın. Hadi oyna.
Kaç vereceğim?
Ağlama. 30, 40, 50, 50 daha ekledi, 1 milyona çıktı fark ettin mi?
100 bin. 100 bin. 150 bin.
Çok korktum Allah seni.
Düşüyordu yere amına. Hadi kalk artık, kalk. Kalk.
Ben sana söylesene. 300 değil 240.
Ağlamaya başladım.
Genelleme yok ama.
Sima.
Şaka falan değil, çok ciddiyim. Biraz sonra reklam arasında terk edeceğim programını ve gelmeyeceğim bir daha.
Sen Sima'ya kızdın.
Beni sevmiyor.
Hayır. Seviyorum. Bir dursanıza.
Diyecek.
Topluca bir durun. Rize'den 2-2 attı ve buraya geldik abi. Buraya kadar.
Boş yapma derken sen kimsin oğlum?
Bak dinozorun kokusu.
Sakin ol lan Sima, ağlama.
Sen sakin ol ya, çok stres.
Kocaeli ne kadar?
Kocaeli 1 milyon.
Kurdun memleketi olduğu için ben Kocaeli'ni almak istiyorum.
Sen de her şeyi memleketin
Kocaeli'ni
En az kurt kadar mı mantıksız bir karar.
zannediyorsun. Zannediyor.
Rize için kavga edeceğimi hiç düşünmemiştim. Ananın. <laughs> Hani keşke spagetti çalsaydım.
Çalmadım. Çalamadım. Hırsızlığın 100 TL.
Sende bozuk var mı ya? Al 5.
Keşke evden çıkmadan tuvalete kısa günün kârı.
Tamam sen de bana saksı çekmiş.
Alakasız alıyorum ben bunu.
Al. Onlar orada bir şey yaptı. Ama fark etmez, zaten oyunu bilmedikleri için kaybedecekler.
Ya rica ediyorum lütfen ya. Israr etmeyin, ısrar gerçekten ağlayacağım ya, lütfen ya.
Ben 100 vermem.
Sivas. Sivas kira kaç, ne kadar Sivas'ın kirası? 180.
Geri zekalı en üstteki.
220. 260 ver.
Arkadaşlar kaybediyorum. Hiçbir şeyim yok. Fenerbahçe gibiyim. Böyle ölçüde kazanıyorum.
Tek erkek benim ondan dolayı. Çevir bana. Şaka yaptım sadece, çok zeki olduğum için. Tek zeki ben oldum. Ne haber lan? Bir çayı var. Kaybeden hesabı ödüyor bu arada. Kaybeden 3 kişi kazananın hesabını ödüyor. Gerçekten bölüşeceksiniz benim hesabı.
Doğum günümde bana hesap gitti. <laughs> Doğum günümde kaybediyorum. Ama güzelim.
Ellerim kurumuş bu arada.
Petrosel bağlantılar seziyorum.
Aynı şakayı 6. kere yapıyorum. Zaten uzaktan bir alakası var. Ay Ayla ya, ne yaptın kanka, düştü herhalde içeri.
Kanka sensör çalışmıyor. Ondan zorlanıyorum.
Onunla mı uğraşıyorum ben? 3 kere el ona geldi ama.